En başta Him var. Çok güzel. Kocaman bir tane poster var. They say that. Selamlar. Çok istediğiniz poster koleksiyonu videosuyla geldim. Açıkçası bu kadar çok isteneceğini hiç düşünmemiştim. Sadece aralardan birkaç tane poster göstermiştim. Instagram'da paylaşmış olduğum reel videosuna çok fazla yorum geldi. Nereden aldım bu posterleri, nereden bulabilirim vesaire diye. O yüzden şimdi ben de detaylı olarak bir video çekmek istedim. Aslında daha önce de söylemiştim. Ben bu posterlerin hepsini 2013-2014 yılındaki dergilerden biriktirdim. O zamanlar Blue Jean, Hey Girl gibi dergiler vardı. Blue Jean dergisindeki olarak da Rock dergisi vardı. Headbang biliyorsunuzdur belki. Bu Headbang dergisi daha sonra Rocker olarak devam etti ve daha sonra tekrardan Headbang adıyla kendisi bir dergi olarak çıkmıştı. Ve ben de o zamandan kalan bütün posterleri, dergileri de biriktirdim. Şu an dergilerden sadece birkaç tane Rocker var yanımda. Onun dışında sadece posterle dolu. Şimdi onları tek tek göstereceğim. Ben burada bütün grupları böyle tek tek dosya halinde yapmıştım. Ama taşınırken bunları depoya kaldırdığım için dağılmışlar. Slipknot'ı özellikle çok merak etmişsiniz. O da var, merak etmeyin. Bu şekilde dediğim gibi bütün gruplar tek tek dosyalı halde. Şimdi en baştan başlıyorum. Öncelikle böyle dosyayı ilk açtığımda burada stickerlar var. Bunları da hiçbir zaman kullanmadığım için biriktirmiştim şu şekilde. Daha sonradan kullanmışım ama birkaç tane içlerinden. Şöyle göstereyim hepsini yakından. İlk kez bu şekilde uzun bir video yapıyorum. O yüzden nasıl yapacağımı bilmiyorum. Sonra burada bayağı büyük iki katlı olarak var. Şöyle. Bu şekilde iki katlı bayağı varmış. Gerçekten çok fazla varmış. Five Seconds of Summer falan bile var yani. Şu an gerçekten net gösterebiliyor muyum bilmiyorum. Kamera çünkü küçücük ve ilk kez kullanıyorum. Bu sonuncu etiketlerim. Gördüğünüz gibi etiketlerim oldukça fazla çünkü dergi her ay böyle büyük kocaman şeyler veriyordu. Etiketler ve posterler. Ben de onları tabii ki biriktirmişim. Buradan devam ediyorum. Şurada bir tane dışarıda duran dergi var. Onu göstereceğim. Evet, işte bu Rocker dergisi. Kapağında Slipknot var. Biraz da içini göstereyim istiyorum. Şu şekilde. Metallica var burada. Böyle hızlı hızlı geçeceğim. Burada röportajları var sanırım. Evet ve bayağı yani 2-3 sayfa falan röportajları. Gerard Way var. Bunu çok fazla sormuştunuz yorumlarda da. Tekrardan bir sayfa daha. Var da var yani arkadaşlar bu şekilde bu dergi. Daha sonra bir dergi daha var. Onun da kapağında Green Day var. Green Day var. Foo Fighters var burada. Daha sonra Green Day var.
Tekrar Green Day devam ediyor. Yine devam ediyor. All Time Low var. Sayfalarca röportajlar var. Sonra Paramore'un olduğu bir tane dergi var. Arkasında da Tonight Alive'ın şeyi var, posteri var. Şimdi bunu da açıyorum. <gasps> En başta Him var. Daha sonra Paramore geliyor. Devam ediyor röportajı. Yine devam <laughs> ediyor. Daha sonra Linkin Park var. İçerisinde gerçekten çok fazla röportajlar var. Son feci bisiklet var burada. Bunu hiç hatırlamıyorum bile olduğunu dergide. Dışarıda bu şekilde 3 tane Rocker dergisi bırakmışım. Diğer dergi koleksiyonumu bulamadım maalesef. Posterlerden devam edeceğim. Hepsini tek tek açacağım. O yüzden dosyayı kucağımda tutmayayım bence. Şimdi öncelikle Sleeping with Sirens dosyası yapmışım. Sleeping with Sirens'ı Türkiye'de çok fazla bilen kişi görmedim ben. Siz biliyor musunuz? Şimdi bu şekilde. Arkasında da Asking Alexandria var. Bu şekilde iki en sevdiğim grubu arka arka yapmalarını hiç sevmiyorum. Çünkü dosyalarken sorun yaşıyordum. Sonra şu şekilde küçük bir şekilde var Sleeping with Sirens yine. Arkasında da My Chemical Romance var. Ve yine bu şekilde var. Arkasındaki grubu yırtmışım artık. Sıradaki grubum Bring Me The Horizon. Bunu da çok seviyorum gerçekten. Şu şekilde var bir posteri. Bu şekilde var. Bu şekilde. Yani burada sadece solistleri Oliver var. Tutamıyorum. Sonra çok güzel kocaman bir tane poster var. Bu şekilde. Bir de takvim olarak var. 2016 yıl görüyorsunuz. Bir tane daha Rocker dergisi buldum. O da Black Veil Brides. Şu şekilde Andy var kapağında. Bu şekilde başlıyor. Yine birkaç sayfa böyle. Sonra Foo Fighters var. Bu şekilde devam ediyor. Nickelback falan var. Şimdi hazırsanız en çok posterim olan Black Veil Brides serisi. Andy ile başlıyor. Bunu çok seviyordum gerçekten. Aa, bu da favorim bu. 2013, 2012, 2013 yıllarından. Black Veil Brides'in ilk çıktığı zamanlardaki makyajlı halleri var. Bunu duvara asmıştım. Şu şekilde. Arkasında da Ekin Koç var. Yani ne alaka? Sonra Black Veil Brides solistinin Andy'nin böyle tek başına solo olarak çıkarttığı Andy Black projesinin var posteri. Yine tekrar sadece Andy var maalesef. Bu şekilde. Da yine bakın bu Trendy dergisinden. O dergi de vardı.
Yine Andy ve görüyorsunuz Headbang dergisinden. Sonra tekrar Andy var böyle elinde tavşanla, ne alaka bilmiyorum. Grupça. Sonra yine takvim olarak var. Yine 2016 yılının Andy var sadece. Şöyle. Şimdi Black Veil Brides bu kadardı. Devam ediyorum. Evet, sırada Asking Alexandria var. Bunun çok az posteri var maalesef. Bir şu şekilde var. Çok eski halleri. Bir de yine böyle küçük. Maalesef bu da bu kadar. Aslında bir tane daha olacaktı. Dışarılarda kalanlar da var. Onları sonra göstereyim. Yani manga var aslında ama onu ister misiniz bilmiyorum. Şöyle bir tanesini göstereyim. Şu şekilde. 2015 takvimi var bunda da. Bir tane daha Black Veil Brides çıktı aradan. Görüyorsunuz bantlar var üstünde çünkü bunu da duvara yapıştırmıştım. Şimdi yine bazılarınızın merakla beklediği Green Day var. Şu şekilde. Bu şekilde var. Ve arkasında Ville Valo var. Him. Bunu bilmiyordum. Bakın bunu unutmuşum gerçekten. Arkasında Green Day olunca farklı bir yere koyunca unutuyorum. Sonra bu şekilde var. Bu şekilde var. Arkasında In Flames var. Bu şekilde. They say that teenagers. Sonra yine kocaman bir posterim var. Bakın bu da Blue Jean'den. Tekrar bu şekilde. Sonra bir de bu var. Arkasında Brad Pitt falan var. Ve Kiss'le geldim. Bunun da çok az var maalesef. Bir tane bu şekilde var. Ve bir tane de bu şekilde var. Yine çok fazla sorulan Linkin Park. Bunun da kocaman bir poster olduğunu, evet, bu şekilde. Bu da kocaman bir poster. Sonra bu şekilde bir röportajı koparmışım dergiden. Birkaç sayfa röportaj devam ediyor. Bayağı varmış. Sonra bu şekilde var. <laughs> Bunun arkasında Emir Berke var. Ne alaka? Böyle de var. Sonra sadece Chester ve Mike var. Yine 2015 takvimi olarak var bir tane de. Gerçekten iyi ki biriktirmişim diyorum. Bu dergileri her ay merakla bekliyordum. Gidip çıkmalarını bekliyordum böyle Migros'tan. Ve Slipknot'a geldik. Bunun da bayağı var sanırım. Öncelikle bu şekilde. Şöyle. Bu gerçekten çok güzel. Slipknot'un çok fazla var posteri. Bunun arkasında da Paramore var. Aa, bu çok güzel. Arkasında Şebnem Ferah var. Arkasında da Kraliçe. Selena Gomez diyecektim bir an ama bu şekilde.
Yine bir 2015 takvimi var. Ve son olarak bu şekilde var. Slipknot bu kadardı. Şimdi devam ediyorum. Metallica ile devam ediyorum. Çok fazla poster var. O yüzden bunları böyle üst üste göstereceğim açmadan. Şöyle var. Sonra bu eski halleri var. Sonra burada James var. Bu şekilde 2014'teki konserlerinin var. İstanbul konserinde sanırım. Böyle böyle bir sürü Metallica var. Geçiyorum bunu. Bu şekilde yine dışarıda kalmışlar var. Falling in Reverse var. Tekrar Falling in Reverse var. Sonra burada bir tane daha Asking Alexandria var. Böyle eski solistleriyle bir tane. Sonra Him var. Bunlar neden dışarıda onu hiç bilmiyorum. Şöyle tutamadım da. Sonra tekrar Him var. Sonra burada bir tane Nirvana var. Nirvana gerçekten çok var ama. Sonra Rammstein'ın 2016 takvimi var. Sonra Duman'ın kocaman bir tane posteri var. Bunu da birisi istemişti. O yüzden gösteriyorum. Arkasında da Linkin Park varmış. Gerçekten koleksiyonum çok büyük. Daha gösteremediğim çok fazla poster ve gruplar var. Ben diyorum ki bunu iki partta yapalım. Bu şekilde bu video bu kadar olsun. Bir bakın izleyen olacak mı merak ediyorum. Eğer bunu severseniz ikincisini de çekmeye devam ederim. Şimdilik bu kadar diyelim. Eğer izlediyseniz buraya kadar teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmayın. Bakalım nasıl devam edeceğiz. Görüşürüz.